Adam bu ne boktun?
Fıtı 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 fıtı. Bu ne lan?
Bana silah lazım, silah. Düşmanı silah yener.
Ah, bu da ne böyle? Oo, ben buna bayılırım.
Oğlum ne deli deli hareketler yapıyorsun, çocuk korkuyor.
Tadak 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 tadak, pancar motoru gibi. Tadak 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 tadak.
Kaçmasana oğlum. Sen mi korkaksın ben mi ibne?
Oğlum bak ben deliyim ha.
Sen deliysen ben de deliyim lan.
Ya hak.
Kara köpek seni.
Gel buraya. La bak şuna, hiç utanmıyor musun? Benim gibi ağayı ayağına çağırırsın. Gel buraya! Peki, kavga çıkmasın.
Fazla dolaşma, osurturum yani.
Yaşayacağız. Hayır, öleceğiz. Gelme lan gelme.
Öldürecek bu herifler beni. Kurtarın ne olur.
Siz kim oluyorsunuz da bana? Bak benim nasıl kinci olduğumu Tayfun bilir. Kimsiniz lan?
Ne diyorsun? Kimsiniz? Ya, ne diyorsun ya?
Amına kodumun oğlu! Amına kodumun oğlu!
Ya hak.
Abi kızın nabzı atmıyor, bir problem olmaz değil mi?